Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şimdi projemizin can damarı olan bir servis entegrasyonu gerçekleştireceğiz. Bu da user servis entegrasyonumuz olacak. Register işlemlerimiz, login işlemlerimiz, e, list işlemlerimiz admin tarafı için e, bu servis içerisinden gerçekleştirilecek. Ve şurada gördüğünüz üzere ilgili nesnelerimizi string olarak atamasını yapmışız ve bunlar manuel. Hiçbir projede bir şeyler statik olmamalı. Her zaman o otomatize olmalı. Ki şöyle bile anlatabilirim size. Bizim kendi geliştirdiğimiz bir projenin içerisinde database'in yolu, bakın şurada verdiğimiz app settings nokta json var ya. Şurada hemen açalım. Şu yolu biz kullanan insan kaynakları memuru değiştirebilsin diye otomatize bir şekilde yazdık. Yani insan kaynaklarıyla alakalı acil gerçekleşecek bir durumda insan kaynakları gelip burada aslında client tarafında onun gö- gözle gördüğü kısımda bir değişiklik yapıp tabloyu değiştirebiliyor. Tabii bunu normal hiç developer'ın bilmeyeceği şekilde yapıyoruz ve burada da aslında amacımız o. Şimdi devam edelim. Abstract'a geldim, sağ tıkladım, add diyorum, bir class oluşturuyorum. Bu class'a interface dedim ve buraya IUserService diyorum. Aynı zamanda concrete altına da şuradan add dedim, bir class oluşturdum ve bu class içinde user service dedim. Buraya IUserService'ini yazdım ve kontrol nokta ile buradaki e, interface'in using'ini verdim arkadaşlar. Şimdi IUser service'e gelelim. İlgili e, override edilecek fonksiyonlarımızı yazalım. Buraya da service response diyorum. Bir obje atıyorum. Ve bu obje için register deyip biz aslında buraya bir e, register view model oluşturalım arkadaşlar. Geldim. Şuradan models'ime biz entity'de user yazmıştık, değil mi? Tamam. Models'a sağ tıkladım. Add dedim, bir class oluşturuyorum. Ve class'ımın adı Register View Model. Bu Register View Model'ın içinde şimdi full name'imiz, username'imiz, email, password. Aslında bizim burada bir de bir e, repassword, gerçi repassword'ı biz direkt model içerisine de alabiliriz. Sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Full name ya da username'i alalım. Şöyle şu üçlüyü alıp getiriyorum. Register View Model'a. Nerede? Şurada. Buraya yapıştırdım. Aynı zamanda public string repassword değerimi de yapıştırdım. Tamam. Şimdi bunların hepsinin aslında gerekli olduğunu da belirtmemiz gerekiyor. Buraya bir Required verdim. Required'ın yanı sıra e, aslında ya da şunların hepsinin required olması yeterli olacaktır arkadaşlar. Zaten sizin isteğinize göre gelip buraya işte error message tarzı şeyler de yazabilirsiniz. Ben otomatik bir şekilde required'ın geri dönmesini istiyorum. Şimdi user service'e geldim. Şuraya diyorum ki register view model'dan bir model nesnesi türet. Tamam. Şimdi devam edelim. Login'imiz var. Service response diyorum. Burada bir user nesnesinin geri dönüşünü istiyorum. Çünkü e, burada geri dönen bir değer olsun ki ben onu işte drop down'da kullanıcının resmi olsun, işte ismi olsun. Bunları yazabilelim. Buraya login diyorum. Buraya da şimdi yazalım. Login view model dedim. Buradan bir model oluşturdum. Tamam. O yüzden bunu da gelip şurada models'ımızın altına add deyip bir class oluşturuyoruz. Ve bu class'ımıza login view model diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu login view model'ımızın içinde de şurada elle yazalım. Public string bir username olacak. Aynı zamanda public string bir password'ımız olacak. E bunların da required olmasına dikkat edelim. Şöyle. Tamam. Güzel bir şekilde bize verdi. Şimdi burada devam edelim. Bir create'imiz olacak arkadaşlar. Şimdi bu create için de aslında e, user'ı create ederken kullanacağımız ekstra bir metod olacak. Bunun zaten override'ını gerçekleştirirken daha iyi anlayacaksınız. Service response user diyorum ve buraya bir create oluşturuyorum. User view model dedim. Buraya da model diyorum. Diğerini de yazalım. Sonra gidip e, modelimizi oluşturalım. Service response e, türünde bir list of user oluşturuyorum. Ve buraya bir liste geri döndürüyorum. Tamam. Şimdi user view model'ımıza da şöyle yapalım arkadaşlar. Şu ismi kopyalayalım. Models'ımıza sağ tıkladık. Add class diyorum. Buraya yapıştırdım. User view model. Şimdi burada aslında bizim bütün yapılarımız olabilir şurada user altında. E, full name, username, email, password, repassword olacak. E, is active ve is admin. Şunları aldım. Getirdim user view model'a. Burada e, evet bakalım. Şuraya bir de kopyala yapıştır yapıp şu password'a da repassword atamasını yapıyorum. Şimdi geldim iUser servise, bir problem yok. Bir sonraki videoda user servisimizin e, interface'ten aldığı değerlere göre implementasyonu gerçekleştirelim. Şurada da kontrol nokta deyip implement interface diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.